Başka bir davada şey yapanları dinle. Ben bakın benim itirazım şu noktadaydı. Dedim ki ben gelirken sordum hangi formatta tartışılacak?
Ay tamam.
Dendi ki işte Ezgi Başaran var, avukatı var, Oral Çalışlar var, konuşuyoruz. Tamam, ben de geldim. Biraz önceki itirazım şu noktada. Yani insanlar tabii ki işleri yanıyor. Ama şimdi o, o konuşma başka bir konuşma. Çıkarırsınız sanık yakınlarını, onlar anlatır duygularını. Böyle ayrı bir program yapılır. Ama şimdi biz burada bu davayı bu davayı bir belli duygusal, bir dakika müsaade edin.
Peki. Peki ben başka bir şey daha sormak istiyorum. O plan semineri ses kayıtlarını dinlediğinizi söylüyorsunuz.
Ama ben ne demek istediğimi tamamlayayım.
Peki. Orhan Bey.
Belli bir duygusal uzaklık içinden konuşacağız diye gelmişiz.
Anladım. Anladım. O duygusallıktan
Anladım.
Başka bir şey çıkıyor.
Tamam.
çıkalım o zaman.
Tamam, bunu not olarak düşününüz.
Tamam.
Buyurun Ezgi.
Tamam, o duygusallıktan çıkalım o zaman. Ben size bir şey soracağım. O plan semineri ses kayıtlarını tamamen dinlediniz mi? Tamamını dinlediniz mi?
Yani ben ben belli belli kısımlarını dinledim.
Tamamını dinlediniz mi? Ha, belli kısımlarını dinlediniz.
Tamamını dinlemedim.
Anladım.
Evet.
Bu konuda bir şey söylemek istiyorum.
Şimdi,
Çok
Bir saniye Ezgi, Ezgi çok bekledi, rica edeceğim.
e, şimdi Orhan Kemal Bey, siz e, kimse bizi aptal yerine koymasın e, dediniz. Eğer o e, ses kayıtlarının tamamını dinleseydiniz zaten o bir olasılığı yüksek e, senaryo, yani tehlikeli senaryo. E, o onun tamamını dinleseydiniz şu anda Yunanistan'dan mesela birileri dinlemiş olsaydı Yunanistan'ın bize savaş açmış olması lazımdı. Çünkü Yunanistan'la ilgili çok çok daha ağır ifadeler var. Keza ben plan seminerinde gerçek kişilerin isimlerinin kullanılmasını, o plan seminerinde ciddi tuhaflıklar ve sorunlu yanlar olduğunu e, başından beri söylüyorum. Fakat burada yargılanan şey plan semineri değildir. Burada yargılanan şey e, plan seminerinde isimleri hiç geçmeyen Oray, Çarşaf...
Ya davalarda, davalarda plan seminerleri falan yargılanmaz Ezgi.
Efendim?
Bakın biraz önce o söylendi, o yanlış bu söylenen. O bir delildir. Mahkeme kalkıp da plan seminerini yargılamaz. Mahkeme iki şey yargılar. Bir tanesi bir örgütsel yapı var mı? İki, bu örgütsel yapının Türk Ceza Kanunu'nda ya da terörle mücadele yasasında sayılan fiillerden birini işlemek gibi bir niyeti, hareketi, hazırlık hareketleri var mı? Bu yargılanır. Yani kalkıp da o bir kere doğru bir şey değil. Plan seminerinin yargılanması gibi bir şey olamaz.
Plan semineri davanın merkezinde değil Orhan Kemal Bey.
Plan semineri olsa olsa böyle bir davada delil olur.
Plan semineri davanın merkezinde değil.
Efendim?
Davanın merkezinde on bir ve on yedi nolu C D'lerdeki dijital belgeler var. Plan semineri davanın merkezinde bile değil. Yargılanmasından söz etmek ayrı bir şey. Ayrıca yargılanmasını da bence asker kendi içinde yargılamalı. Yani bu çünkü bence görevi kötüye kullanıyorlar orada. Söylenmemesi gereken şeyler söyleniyor. Fakat bilmiyorum iddianameyi iyi okudunuz mu? on beş tane gözlemci gidiyor o plan seminerine. Ve on beş tane gözlemcinin hiçbiri plan seminerinde bir tuhaflık olduğunu söylemiyor. Sadece bir plan, bir kişinin, bir e, kara kuvvetlerinin e, gözlemci raporu yok. O Kara Kuvvetleri Komutanı da Aytaç Yalman ve kendisi tanık olarak dinlenmedi bile. Bilmiyorum anlatabildim mi durumu?
Ee, Faruk Mer
Peki Ezgi, ben sana bir şey soracağım. Ezgi, ben sana bir şey soracağım.
Hayır, karşılıklı konuşmayalım bence.
Ama yok, bir dakika. Sence balyoz darbe planı diye bir şey yok muydu?
Şimdi peki madem usul,
Sizce var mı?
Bir dakika, bir dakika. Hayır.
usul, usul ve esastan
Sizce var mı?
Ama şimdi bak Ezgi bana soruyor.
gidiyorsak, hayır ben size
Ben de ona sormak istiyorum.
Orhan Bey
öyle bir soru sormadım.
Okuduğum metni.
sizce var mı?
Usul ve esastan gidiyorsak baştan programın usul ve esasından gittiniz.
Ya Ezgi bak ben sana kişisel, kişisel kanaatini soruyorum.
Bana böyle bir soru sormayacaksınız.
Öyle mi?
Hayır, kişisel kanaatimi söylemek istemiyorum.
Peki.
Peki.
Ben ne, ne düşündüğümü
Bak
Ee,
yazdım.
bunu şimdi şunun için soruyorum.
Orhan Bey,
Bir dakika müsaade edin.
madem formatlardan bahsediyoruz, bir rica edeceğim.
Bunu şunun için soruyorum. Biz, biz, bak biz hakları, hakları, bakın bir dakika müsaade edin.
<laughs> Diğer konuklarım da var. Size de tekrar soru söz hakkı gelecek, merak etmeyin.
Burada sorun zaten şu. Ben biraz önce söylediğim yani Ergenekon ve Balyoz davaları başladığı günden bu yana çok farklı bir muamele görüyor. Zaten burada belki de neden çok farklı muamele gördüğümüze gördüğümüze baktığımızda mesele ilişkinde biraz daha e, bir ne, nasıl diyelim sezgisel başka açılardan bilgi edinecek. Bu da şu. Türkiye'de darbe çok yakın bir zamana kadar suç değildi. Toplumun belli bir kesiminin bilinçaltında bu halen daha bir suç değil. Çünkü askerin, devletin rayından çıkmış bir topluma müdahale etmek, ayar vermek gibi bir hakkı zaten vardı.
Evet. Peki Orhan Bey, müsaade ederseniz. Evet buyurun, biz noktanızı koy ya da virgülünüzü koyun, daha doğrusu nokta değil ama müsaade ederseniz daha buyurun.
Yani şudur bakın, siz darbeyi, darbe yapmayı, darbe yapmayı tecavüz gibi, ırza geçmek gibi, hırsızlık gibi, adam öldürmek gibi bir suç olarak görürseniz, mesela şöyle söyleyeyim size, orada kalkıp da darbe planlandı değil de bir katliam planlandığını öngörelim. Emin olun o din çok farklı bir şekilde dinleriz, delilleri de çok farklı bir şekilde de, e, değerlendiririz.
Peki.
Bunu söylerken asla ve asla ne bu davada ne de başka bir davadaki hukuksuzlukları savunuyor değilim. Ama söylediğim gibi Türk yargısının çok büyük sorunları var. Keşke generalleri, keşke darbecileri, darbe girişimcilerini en yüksek adil yargılama standartlarıyla yargılayabilsek. Keşke bunu yapabilseydik ama Türkiye bu noktaya gelemedi.
Ben devam edebilir miyim?
Ama bu noktaya gelemememiz kalkıp da bütün bu yargılamaları hayali yargılamalar haline getirmiyor.
Orhan Bey, sizi biplemem gerekecek. Bir müsaade eder misiniz? Çok müsaade eder misiniz? Yani çok uzun bir yayınımız var.
Buyurun.
Dolayısıyla kusura bakmayın, e, bütün konuklarıma söz açmak zorundayım. E, kısa kısa gidersek, bunu sadece sizin için söylemiyorum, herkes için söylüyorum. Daha verimli bir tartışma yapacağız. Yoksa bu şekilde monoloğa dönüşüyor, takdir edersiniz ki. E, Ezgi Başa, Basaran bitirmedirseniz Oral Çalışlar'a döneceğim.
Ben ben sadece şunu söylemek istiyorum.
Buyurun.
Ee, yani Orhan Kemal Bey'in haklı olduğu şöyle bir şey var. Gerçekten K C K davasında da, e, Devrimci Karargah'ta da, Oda T V'de de e, ciddi, yani hukuki meşruiyeti sorgulatacak şekilde ciddi hatalar var. Fakat ben baştan beri e, Balyoz davası, e, Oda T V davası, K C K davası ve Devrimci Karargah davalarının e, polis soruşturmasından iddianamenin hazırlanmasına ve yargılanma süreçlerine bilirkişi atanmasına kadar e, ben aynı modus, modus operandi'yi görüyorum. Yani aynı yöntemi görüyorum. O nedenle Balyoz davası bu işin başlangıcıydı. Eğer Balyoz davası iyi anlaşılmış olsaydı, yani oradaki yöntem ve delil toplama yöntemleri, dikkat ederseniz Devrimci Karargah'ta da Oda T V'de de aynı şey O, oldu. Ve sonra bir anda herkes Fenerbahçe davasıyla mesela Türkiye e, hukukun nerede olduğunu fark etti. Yani e, dediği çok doğru, sadece balyoz değil, diğerlerinde de bu var ve e, bunların dantel dantel birbirine e, bağlı şekilde örüldüğünü birazcık iddianameleri okuyanlar e, göreceklerdir.
Yalnız Ezgi, sen benim söylediğimi aşırı yorumladın.
Oral, Oral Bey buyurun.
Ben kalkıp da delil benim ama bir dakika bir dakika bir dakika.
Orhan Bey, Oral Bey de e, söz ver. Hayır, Orhan Bey bir saniye.
Burada şimdi bak Ezgi Ezgi ama Ezgi bakın benim söylediğim şeyi
Oral Bey'e söz verdim. Orhan Bey rica edeceğim. Buyurun Oral Bey.